Merhabalar, bugün kısa bir video ile karşınızdayım. Bu video yüzmeye yeni başlayacak olan bireyler için nasıl basamaklardan geçiyoruz, neler öğrenecekler, bunların ana başlıkları hakkında konuşacağız. İlk eğitim olarak suya alışma çalışmaları yapıyoruz. Birey suya alışıyor. Sonrasında ayak çalışmalarına başlıyoruz. Bunun tekniğini öğretiyoruz. Sonrasında nefes alma çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Nasıl nefes alacaklarını, nasıl daha rahat kendilerini hissedeceklerini, bunların alıştırmalarını ve tekrarlarını set halinde yapıyoruz. Suda kayma çalışmaları var sonrasında. Yani akışa yön verme, biçim verme şeklinde de adlandırabiliyoruz. Sonrasında da kol çalışmalarımız var. Kol çalışmalarında zaten ilerleyen zamanlarda video şeklinde sizlere çekeceğim. Sonrasında da yan ayak şeklinde veya yandan nefes alma şeklinde ilerliyoruz. Son olarak da çıkış basamakları var. Bireye nasıl balıklama atlayacaklarını ve depar taşından nasıl atlayabileceklerini gösteriyoruz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Bazı videoları kısa çekmeye özen göstereceğim. Çünkü önemli içerikleri olduğu için çok fazla uzun tutup sizleri sıkmak istemiyorum. Direkt kısa ve öz olsun istiyorum. Şimdilik bu kadar. Sonra görüşmek üzere.